Merhaba canlar. Hadi bir, biraz daha yükseğe çıkmış olayım. Yeni tıraş oldum o yüzden. Görün diye. İhtiyacım yok da. Neyse. Evet, Türkiye'de değişim, dönüşüm, liyakat ve sistem üzerine. Ee, kim ne düşünüyor? Herkes çok şey düşünüyor olabilir ama e, liyakat kısmında zaten çok zayıfız. Ee, evet, mahalle tren yapmış. Ee, onun dışında değişim, dönüşüm. Bu değişim dönüşüm konusunda kendimden bahsedeceğim. E, direkt konuya gireyim. Hani e, ne kınarsam başına gelir ya. Hepsi başıma geldi. O açıdan net ve düz konuşacağım. Hani, evet, içki içenleri kınadım. Alkole başladım. Sigara içenleri kınadım. Sigaraya başladım. Motosiklet kullananları kınadım. Motosiklete başladım. Onunla ayrı video yapacağım. Üç günlük adam e, motosiklet videosu yapıyor. Ben e, en az ortalama yirmi senedir falan kullanıyorum. Öyle bir videom hiç olmadı. Her neyse, konuya devam edelim. Ha, ya neyi kınadıysam başıma geldi. Yani değişim, e, değişen ben değilim, dönüşen zaman diyorlar ya. İşte ya da e, ya büyük amcalar, kimseyi eleştirmek istemiyorum diyorlar ya işte su yoktu, yol yoktu, elektrik yoktu, buzdolabı yoktu, bilmem ne. Hangi çağda yaşıyorsun? Hı? Bunlar çağın normları değil mi? Bunlar çağın normları zaten. Ya bu iş yapıldı diye e, sen e, mevcut iktidarı bunun müsebbibi kılamazsın. Öyle bir dünya yok. Zaten çağ ilerliyor, durduramazsın ki. E, teknoloji çağındayız. Her şey ilerliyor. Durmuyor, yerinde durmuyor. on sene içinde teknolojinin geldiği yere bakar mısınız lütfen? Hani ya kim e, tahayyül edebilirdi görüşmeli konuşacağız falan. Ya benim jenerasyonum belki daha iyi bilir ama asla tahayyül edemezdin görüntülü konuşmak, işte birini arayacağız. Lan biz S M S için köpek oluyorduk ya. Zamanında kaç yüz bin lira fatura geldi bana. S M S, konuşma falan. Ama şu an sen WhatsApp'ta ücretsiz olarak ya sesli konuşabiliyorsun. İnternet üzerinden sesli konuşabiliyorsun. Her boku yapıyorsun. Bak şu an buradayız. Çok büyük bir nimet. Ama bunları siz yapmadınız. Bunlar vardı, bize geldi. Bunu bir anlayacaksınız. Ya kimse aptal geri zekalı olmasın. Bunlar vardı ve bize geldi. Herkese geldi. Bütün dünyaya geldi. Sana özel gelmedi bu. Aç bir gözünü kulağını aç ya. Aç gözünü kulağını aç artık ya. Yeter de.
Buzdolabını biz bilmem ne, ya ne getirdin lan sen? Bana akrabama küsmekten başka, kavga etmekten başka, ötekileştirmekten başka ne getirdin? Ondan sonra cav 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 bilmem ne. Neyse, değişim, değişim dönüşüm üzerine konuşuyorduk. Evet. Bundan direkt o konuya derinden ineceğim. Değişmeyecek, değişmeyecek son kişiydim ben. O kadar sohbetlerde büyüdüm falan böyle. E, oralarda yetiştim. Çok hırçınım, biraz da ergenlik var falan. Asla kimse e, bana bir şey anlatamıyor. Atarlıyım, giderliyim. Bak şu anda küpem var. Saçım uzun. Çok günahtı o zaman öyle şeyler. Günah değil de ayıplanırdı. Her neyse. Heh. O oralarda gezdim. Tarikatmış bilmem neymiş. Feriştahını gezdim. Ama işte o kendimdeki değişimi anlatmaya çalışıyorum. Ben değiştim ve dönüştüm. Değişmeyerek dönüştüm. Değişmeyen neydi? Benim vatan sevgim. Bak burada var. Hala bak. Kulağımda küpe var. Türk bayrağı. Ama dönüşmek neydi? Dönüşmek şuna dönüşmekti. E, ya kimden ne anladın? Kimden ne dinledin? E, kimi benimsedin mesela? Örnek olarak. Ben o kadar camia gezdim, sohbetlerde dolaştım. Ya kimse kusura bakmasın, bana hiçbiri bir şey katamadı. Çünkü katacağı şey belli. Sadece e, din öğretisi. Onun dışında hiçbir şey yok. Ama ben vatanımı seviyorum, vatanımı seven bir bireyim. Bana bir şey kat. Heh, bu da okudukça gelişti. Bunu belki önceki videolarda biraz bahset, bahsetmiş olabiliriz ama o e, benim değişmem gerçekten bak e, yani ben geç, geçmişteki arkadaşlarımla konuşuyorum, bana inanamıyorlar. Ben hala bir, bir yerlere oy veren o profilim ben. Ama değiştiğime inanamıyor. Çünkü ben en dibindeydim. En dibinden ulaştım bu noktaya. Neden? Değişmek istedim, dönüşmek istedim ve bunu özellikle de okuyarak yaptım. Herkese tavsiye ediyorum. Evet. Daha önce konuştuk mu bilmiyorum. Tekrar olmaktan nefret ediyorum. Bunu elli videoda da hep söyledim zaten. Ya sevdiğin şeyi oku. Arkadaşım futbol mu seviyorsun? Aç oku, futbol oku. İşte başka bir şey mi? Siyaset mi seviyorsun? Siyasetten oku. Polisiye roman mı seviyorsun? Benim en sevdiğimdir çünkü merak ederek o işlerin devamı geliyor. Agatha Christie romanlarından başlamıştım. Başka bir şey mi seviyorsun? Aç ondan oku ya. Okuyarak gelişiyorsun gerçekten. Kelime haznen, dağarcığın, e, kullandığın kelimeler, onların artışını kendin bile hissediyorsun. Gerçekten bunu hissetmek seni değerli kılıyor. Kendi, özellikle kendinle barışıyorsun. Ben bugün tıraş oldum.
Ve kendimle barıştım. Çünkü içimden hiçbir şey gelmiyordu. Dedim ki lan bugün bir tıraş olayım ya. Yarın öbür gün işim var. İnsanların karşısına böyle orangutan gibi çıkmayayım. Biraz böyle kendime saygılı olarak, insanlara saygılı olarak bir gideyim. Ama düşündüm ki en önemli olan şey benim kendime olan saygım. O, o, onların ne düşündüğü benim umurumda değil aslında. Ama onlar bana vesile oluyor bir şekilde. Ve ben öyle düşündüğüm için e, şu anda rahatladım. İyiyim yani. Abimin de kulakları çınlasın. O kendini biliyor. E, bu bana bir şey kazandırıyor mu? Evet. Kendi öz saygım olarak bir şeyler kazandırıyor. E, yine o değişime dönüşüme gelirsek eğer, ya ben değişip dönüştüysem herkes değişebilir ya. Gerçekten herkes değişebilir ya. Bir, bir sadece bir adım atın. Kendim için söylemiyorum ya da insanlara ben nasihat verecek halde değilim yani. Bir tek şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğim. Nasihat verecek halim yok. Ama gerçekten bir adım atın ya. Ya dünyaya bir adım atın. Bakın dünyada etrafınızda neler var. İnsanlar neler yaşıyor. Sürekli yeni bilgi ediniyorsun, katkınsın. Ya çok örnekleri var ya, bir sürü video var. Yani ben bundan gocunmuyorum ben. Telif melif umurumda olmaz. Ahmet Taş diye bir adam var. Atatürk'ü anlatıyor. İşte e, Sunay Akın var hocam, baş tacı. Asla tanışmıyoruz hiçbir şey, hiçbiriyle. Merhabam bile yok. Ya bir sürü güzel insan var. Oğuzhan Uğur. Ya beni tanımaya ihtiyacım var. Benim ona tanı ihtiyacım var belki ama onun beni tanımaya ihtiyacı yok. Adam aşmış gidiyor, yürüyor yani. Bir takip edin, bakın bakalım. Bu adamın derdi ne? Ne yapıyor? O nasıl kıvranıyor programı yaparken? O kadar iyi böyle gözlemleyen bilir, dinleyen bilir. Ya dinleyen insan en aptaldan bile bir şey öğrenebilir. Ama bakın hareketlerini sezeceksiniz, hissedeceksiniz yani. Sende bir parça o kıvılcım varsa onu hissedersin zaten. Adam kıvranıyor, aa programım nasıl gidiyor falan. Çünkü e, işini doğru yapmak isteyen insanların e, şiarıdır bu. Onların e, karın ağrısıdır. Sürekli hissedersin bunu. Lan bir sıkıntı çıkar mı, şöyle olur mu? Adamın ne zaman gözüne baksam ben onu görüyorum Oğuzhan'ı orada. Helal olsun, daim olsun. Yani herkes söylüyor zaten. <laughs> Bana kalmamış. Ama aslanlar gibi çatır çatır konuşuyor. Yine konumuza değilim. Değin, değinelim ya da dönelim. İşte dönüşüm böyle bir şey. Ve her zaman şunu söylüyorum. Ben değiştiysem gerçekten herkes değişebilir. Değişmek kötü bir şey değil. Gerçekten kötü bir şey değil. Ve diyorum ya, yani eleştirdiğim her şeye, kınadığım her şeye düştüm ben. Bak küpeyi kınıyordum. Küpem var. Kaç tane örnek verdim.
E, tamam ama ben şu an barıştım ve dürüstçe söylüyorum. Herkes böyle olabilir. Herkes e, bir şekilde bu kıvama, bu kıvam da demeyelim buna, ne diyelim bilmiyorum. Ya herkes özgür olsun işte, derdimiz o. Bir paydada buluşalım. Vatan için, ülke için. Bir paydada buluşalım. He, Kürt kardeşim, Alevi kardeşim, Sünni kardeşim, hepsi bizim kardeşimiz ya. Ya anlatıyorsunuz bayrak çeke çeke, Kurtuluş Savaşı bilmem. Oğlum kimle kazandınız? Birlikte kazandık. O zaman birlik olmaya devam edelim. Kafa kesmeyelim. Birbirimizi anlayalım. Dinleyelim. Bir fırsat verelim. Bir şey yapalım. Kimse de buna yeltenmesin. Örnek verelim. Ben bir örneğim mesela. E ben de dinlemiyordum geçmişte onları. Dinlemek istemiyorum. Ya bunun konuşacağı bellidir falan diyordum. Ama şu an o kafada değilim ben artık. Dinleyerek öğrendim ben bunu. Değişerek öğrendim. Kendimi değiştirdim. Bir laf vardır ya, o ne, tasavvufçuların lafı herhalde. Cahildim, dünyayı değiştirmek istiyordum. İşte artık bilgeyim, kendimi değiştirmek istiyorum gibi. Yani aslında çok net bir örnek. Dinleyin dostlar, arkadaşlar, ya da hiç kimse dinlemese bile sadece ben kendim tekrar izlerim. Bir buçuk X'te izliyorum her zaman. Onu da tekrar deklare edeyim. Yani bu kadar. Saygılar. Dinleyen varsa, bir kişi bile olsa teşekkür ederim. İfrazat bunlar. Sıkıldım. O yüzden konuşuyorum. Ama e, şu aklımda motosiklet ile ilgili özellikle bakıyorum. E, böyle kanallar açılıyor. kırk yaşında motosiklete neden başladım? kırk beşinde bilmem ne falan. Kimseyi yadırgamıyorum ha. Kimse de yanlış anlamasın. Saygım sonsuz. Ama ben en az yirmi yıldır motosiklet kullanıyorum abi. Benim de kendimce deneyimim var. Neler var, neler yok. Bu konuya biraz eğilmek istiyorum ama zaman ne gösterir bakacağız. Dinleyen varsa tekrarlıyorum. Teşekkür ederim. Eyvallah. İş başa düştü. Eyvallah aza. Sürçülisan ettiysek affola.